Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz. Bir önceki videomuzda da belirttiğimiz gibi oyuncumuz Demet Özdemir sevgilisi Oğuzhan Koç'un açık havada getirdiği konserine gitti arkadaşlar. Arkadaşlarıyla birlikte konsere giden oyuncumuz eğlenceli görüntüler izleyenleri için paylaştı ve fotoğraflar da geldi. Şimdi gelen fotoğrafları ve video görüntüyü sizler için sunuyoruz. Umarım ki izleyip beğeneceksiniz. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.